Ve beklenen oldu. Nosferatu dijital ortamlara düştü. <laughs> Efendim Nosferatu'yu evimizde izledik. Fakat Gökhan izlerken birkaç kere böyle ya bunu sinemada mı izleseydik oldu. Çünkü görüntüler gerçekten güzel, güzel çekilmiş, başarılı.
Görüntülerden ziyade ben adamın oyunculuğunu sinemada izlemek isterdim. Bak bu, bunu hayatımda bir daha hiçbir şey için söylemiş değilim.
Daha büyük büyük.
Yani adamın oyunculuğunu güzel dijit şey güzel bir sinema ses sisteminde dinlemek isterdim.
It is a black omen to journey in poor health. You will remain and well rest yourself.
Uh, I must object, my lord.
You will obey this my counsel.
Uh, but, my lord...
Nosferatu karakterini çok beğendi Gökhan. <laughs> Şimdi Nosferatu'nun şöyle bir olayı var. Ben önce oturdum bin dokuz yüz yirmi iki yapımı olan versiyonunu onu izledim. Ben de hiçbir şey bilmiyordum aslında bununla ilgili. Ya izlerken sürekli diyorum ki bu Nosferatu dedikleri Drakula bildiğin, yani Bram Stoker'ın Drakula'sı bu. Bayağı aynı şeyi anlatıyor falan. Sonuna kadar gittik artık çok küçük birkaç değişiklik var ama genel olarak Nosferatu dediğimiz şey Bram Stoker'ın Drakula'sı. İşte yok toprağıyla gelmesi, yok o kocayı yanına şeye götürmesi bilmem ne falan birebir aynı. Ya dedim ben acaba bu niye bu kadar benzer yani benimle mi ilgili bir problem var? Ben Bram Stoker'ın Drakula'sını bilmiyorum normalde falan diye bir baktım ki meğersem bin dokuz yüz yirmi iki yılında yapılan bu Nosferatu Alman filmi Drakula'nın aslında bir uyarlamasıymış ama copyright sıkıntısı, telif sıkıntısıyla haklarını alamadıkları için bütün isimleri değiştirmişler ve o şekilde hani yapmışlar filmi. Sonrasında bu film Amerika'da da gösterilince Bram Stoker'ın karısı demiş ki bu nedir kardeşim? Bu benim Bram Stoker'ımın, kocamın Drakula'sı. Ama bir aristokrat vampir yerine gördüğümüz vampir çok çirkin, vebayı getiren, fare tipli, korkunç bir yaratık şeklinde resmediliyor. Hem buna da gıcık olmuş galiba. Bir yandan da tabii ki haklar vesaireler işte anlaşılmaması nedeniyle isimleri değiştirmiş olmanız, aynısını birebir kopyalamış olmanız gerçeğini değiştirmiyor diye dava açmış, davayı kazanmış ve bütün kopyalarının yakılmasını, yok edilmesini istemiş. Elimizde olan, izleyebildiğimiz o bin dokuz yüz yirmi iki Nosferatu'su tabii ki bütün kopyaları yakamazsın yani, illaki bir saklar bir şey yapar orada yani.
Hı.
Oradan kalma bir şey. Bir yandan da bu yeniden çekimi de bu klasiğin yeniden çekilmesini istediği içinmiş yönetmenin. Yönetmen de The Witch'in, Lighthouse'un yönetmeni. Aynı görüntü yönetmeniyle çalıştığı. Gerçekten güzel görüntüler ve
Şey diyecektim yani görüntü tam böyle on altıya dokuz değil de on beşe dokuz gibi bir şey kesmişler. Niye böyle yapmışlar diye düşünüyordum. Sen Şey yapınca Lighthouse deyince oturdu taşlar yerine.
Yönetmeninden bahsedince ama anladım. Ha.
Orada da şey kullanmışlar. dörde üç çekmişlerdi onu.
Hı hı, öyleydi.
Seviyor demek şey yani.
Güzel de çekiyor ha yani.
Bu görüntüler çok iyi ya.
Güzel filmler bu arada. Bunları izleyin.
Kompozisyonları çok iyi oluşturuyor.
Hı.
Şeyde de öyle. Lighthouse'da da öyleydi. Burada da öyle. Acaba şey çekse, bu dik drama oluyor ya hani, onlar için bir şey çekse <laughs> onu da güzel kompozisyon oluşturur mu acaba?
Bence yapar ya. Dik. Şimdi şimdi yeni nesil sürekli telefonlar için dik bir şekilde bir şeyler çekmek gerekiyor ya.
Aşırı zor ona kompozisyon oluşturmak.
Böyle dik dramalar falan meşhurlaştı.
on altıya dokuz değil de dokuza on altı mı? <laughs>
Gıcık bir durum çünkü yani dikey gerçekten o kadar güzel bir gör-, yani kompozisyon oluşturmak çok sıkıntı <laughs> dikeyde.
Evet şey çünkü yani genel plan yapamıyorsun mesela on altıya şey dokuza on altıda.
Evet.
Çünkü hani görmek istemediğin her şeyi görmen gerekiyor.
<laughs>
Tavan, yer falan.
İlginç bir şey, açı ama artık buraya evrildik yani shortlar, TikTok'lar, Instagram Reels'leri falan hepimiz böyle dik bir şekilde iz-, şey yapıyoruz, tüketiyoruz.
<laughs> Neyse.
Nosferatu'da benim en çok, en en çok yani görüntüler evet çok güzel vesaire bilmem ne ama en çok beğendiğim şey kadın oldu. O esas kadın karakterimizin oyunculuğu oldu. Vallahi abla ne yaptın dedim ya. Yani o inişleri, çıkışları, o şey krizleri, her krizinde farklı bir performans sergiledi ablam.
<laughs>
Her kavgada, gürültüde, şeyde yani inanılmazdı ya. Yani döktürmüş resmen. Gerçekten döktürmüş abla. İsmini de Johnny Depp'in kızıymış zaten.
Babasının kızı. <laughs>
İsmini de söyleyeyim dur. Lily-Rose Depp'miş ismi.
Hmm. Valla bence de çok güzel oynamış.
Başarılı.
Niye bu kızı seçmişler diye düşünüyordum şeyde film başlarken acaba. Sonra gördük ki çok isabetli bir karar vermişler. Acayip iyi oynamış. Bir de mesela bir tane daha başka kız vardı ya.
Yanındaki arkadaşım.
Onun da mesela öyle bir kriz geçirmesi gereken bir yer olmuş. Aynı performans, yani benzer bir performans verememiş mesela hiç. Şey çok çiğ kalmış.
Ama aynı şekilde yaşamıyorlar zaten.
Aynı oyunu oynaması aynı şekilde olsun demiyorum.
Hı.
Oynamak istediği şey de çiğ kalmış.
Hı. Hiç dikkat etmedim.
İkna edici gelmedi mesela onun oyunculuğu bana.
Hı. Odam benim hep kızda ve Nosferatu'daydı.
Ama
<laughs> Ee,
<laughs> aynen. Nosferatu'nun oyunculuğu <laughs> ama oyunculuğu değil de yani yarattığı aura çok hoşuma gitti benim.
Nosferatu'yu oynayan adam kim mesela? Yani bu, bu abi galiba aşkım. Tanıdığımız bir abi ve asla anlamam yani.
Bir şey söyleyeceğim. Tipinden asla anlaşılmıyor ama yemin ediyorum aklıma geldiydi bunun oynadığı.
E, evet yani çok zor anlamamız. Bu adam aslında kocayı oynamak için seçmelere falan gitmiş. Sonradan Nosferatu'ya <laughs> dönmüşler yani Kont Orlok'a dönmüşler.
Bir, olabilir şey It'teki o adam değil mi o? Sokakta şey yani, yani çok çok makul bir karar.
Aynen It'teki adam.
Hani ona gidip asla.
Ama asla anlamam. Yani şu an baktığımda dedim ha bu adam falan diye.
<laughs>
Mümkün değil yani.
Peki acaba senaryoda da öyle mi yazıyordu? Çünkü derinden hırıltılarla nefes alırken konuşmayla ölmüştür adam onu yaparken ya.
Bilmiyorum. <laughs> Canım yardım alınmıştır yani sesle ilgili o şeyi yapmışlardır yani.
Yani yemin ediyorum bir cümle kuramıyorsun. <laughs> Ve şey yani kullandığı aksan da çok şey.
<laughs>
Böyle kuzeyli, aynı zamanda da doğulu, doğu, kuzey doğulu gibi değil mi?
Tam Karpatlar şey ya, Romanya'nın oralar.
İşte yani.
Yani şeyin, Ukrayna'nın biraz aşağısı.
Evet, kuzeydoğu taraflarından böyle bir geldiği yere, o işte İngiltere gibi bir yer, neresi orası geldiği yer? Kızın olduğu yer neresi?
Almanya diye geçmiyor mu kızın oldu?
Almanya işte, neyse. Avrupa'ya diyelim.
Hı.
Yani o Avrupa'nın o batısına yabancı, hani yabancı topraklardan gelmiş olduğu hem tipen hem <laughs> konuşma hem aksan hem ses hem şey, yani bir yandan o kadının o Victoria dönemindeki o kadının bastırılmış işte duyguları vesairesi falan, böyle o derinlik katmaya çalışmışlar öyküye.
Hı.
Çünkü Bram Stoker'ın Dracula'sında bu kadar şey yok. Mesela Nosferatu'da kız biraz daha şey, mi, mistik ne deniyor ona? Yani böyle bir ruhu çağırmış, öyle bir şeyi var hani, nasıl diyeyim?
Hı.
Cadıl demek istemiyorum ama bir tık böyle şey, öyle bir gücü var gibi. Ama şeyde, Bram Stoker'ın Dracula'sında kızın öyle bir gücü yoktu. Kız sadece Dracula'nın eski karısına benziyordu, ölen karısına benziyordu. O yüzden Drakula ona sarıyordu gibi bir durum vardı.
Hı.
Burada kadının biraz daha gücü var. Bir güçle ilgili bir yalnızlık çekerken bu gücüyle hani ay çok yalnızım, kim olursa olsun bir bana refakatçi gelsin gibi bir duası mı artık neyse, onun peşine düşen, onun çağrısına kulak veren Nosferatu'nun, yani Orlok'un sonrasında kızı bırakmak istememesi, yani eski <laughs> yani ex-boyfriend travmasını görüyoruz.
<laughs>
Yani kocasına şey diyor ya, hem bir yandan ben günahkarım işte yok çok yalnızdım şöyleydim böyleydim diyor ama bir yandan da adamın hırslarıyla ilgili o kavga sahnesi mesela inanılmazdı. Kızla kocası kavga ediyor, şeyleri yıkıyor.
Hı.
Ne var bunlara diyor. Ne, ne aldın yani bize diyor. Ev alacaksın, şunu alacaksın, bunu alacaksın. Beni niye bırakıp gittin diye bağırıyor, çağırıyor ya. Adam da şey diyor işte bize daha iyi bir hayat sunmak istedim de bilmem ne. Bana ne ya, benim umurumda değildi bunlar diyor. Niye yanımda olmadın diyor kız falan. O kriz geçiriyor bir yandan. O kriz geçirirken ki gözünün yüzünün dönmesi zaten kızın böyle şey oluyorsun. <laughs> Ne oluyor abi falan.
Şeyi çağrıştırdı bana bu Adam Driver'la Scarlett Johansson'ın ya, o, o- oradaki kavgası.
Marriage Story. <laughs> Güzeldi.
<laughs>
Güzeldi yani. Nosferatu güzeldi.